Been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Roblox oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba, bugün sizlerle birlikte. Ana ben şeyde başladım.
Durun şarjımı takayım.
Arkadaşlar ben şeyimde başladım.
Şarjdan çıktım.
Alper'in önündeyim.
Ya Enes ya, tekrar başla.
Ben onu bekleyeceğim.
Bekler arkadaşlar. Arkadaşlar yeni intromu videonun başlangıcında sevdiyseniz beğendim yazın yorumlara. Arkadaşlar ben gideyim. Arkadaşlar ben parkur ustasıyım. Biliyorsunuz değil mi Enes?
Arkadaşlar ama Alperen'le nasıl hareket edeceğiz biliyor musunuz? Aynı anda. Çünkü ben bunu bir kez oynamıştım arkadaşlar. Yine kaldığım yerden devam ettim. Çıktığımızda kaldığımız yerden devam ediyor.
Evet arkadaşlar. Bunu benim ablamlara tanıyorsanız, Gülsen ablamlar tanıyorsanız onlara sorup bu oyunu oynayabilirsiniz. Onlar biliyor bu oyunu.
Dalda. Soyadları Dalda.
Sonra evet arkadaşlar, Gülsen Dalda. Allah be.
Ensar Dalda.
Ve Hakkı Dalda. Ve Tuğba Dalda.
Ve son olarak Enes Avcı.
Enes Dalda mı?
Enes Avcı. Alperen bak. Bak çaprazındayım. O kırmızılardasın.
Arkadaşlar Enes gördünüz mü şurada? Ben arkadaşlar çok hızlı bir şekilde geliyorum.
Ama arkadaşlar aynı anda hareket edeceğiz ama ben...
Şöyle. Arkadaşlar ben ekranımı küçülteyim, kasmasını engelleyeceğim telefonuma. Arkadaşlar Enes'inki çok kasıyordur değil mi Enes?
Yo, benimki hiç kasmıyor.
Ha, kasmıyor lan.
Bazen de kasıyor.
Benimki seninkinden daha iyi bir telefon. Arkadaşlar
Morfos benimki. Alper'inki ise Galaxy.
A6 artı.
Ama bir Galaxy'ye kaç megabayt yükleniyor biliyor musunuz? 300 milyon.
Seninkine 8 GB. Sen.
Benimkine 20 GB.
Ha. Seninkine sadece 8 GB diyor. 10. arkadaşlar. 10. parkura geldim. Parkur. Evet arkadaşlar.
Aferin lan.
Hızlıca gidiyorum. Ona. Arkadaşlar biz Alperen EM Avcı ailesiyiz. Tabi arkadaşlar.
Biz tabiiz değil mi Alperen?
Aferin diyeceğim.
Biz affetmeyiz.
Allah gittim be. Şöyle. Böyle. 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 Sonra böyle. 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 Allah be gittim. Şöyle. Böyle.
20.deyim.
Böyle. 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 Ya sen beni bekle. Ben 20.ye hemen geleceğim.
Yani ben vallahi gidiyorum.
Sen 20. de beni bekle.
Yok 20 değil 21 değil.
YouTube benim işim.
Benim işim, YouTube benim işim, YouTube.
Benim işim. Arkadaşlar bakın bug'ı. Oyunun bug.
Berkcan Güven.
Evet. Oyunun bug'ını yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bug'ıyla geçtik.
Ben de geçtik. Neredesin bakayım? Anam yaklaşmışsın. Kaçtasın?
Bilmiyorum valla. Evet arkadaşlar geçtik. Alemimizin gücüyle bunda.
Ben geçerim.
Allah be. Arkadaşlar şu Enes'in merdivenlere gidebilecek miyiz oraya kadar? Arkadaşlar hıp hızlı koşarak gittim. Arkadaşlar buradan merdivenlerde çıkıyoruz ama çıkamadım.
Bakayım. He, yaklaşmışsın.
Arkadaşlar benim ekran kendisini ayarlıyor.
Bayağı bir.
Öyle bir ekran. Yani buradan aşağı böyle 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 yüklüyor.
Benimki de çok güzel. Ama Alperen sen beni bekle dediğim yerde bekleyeceksin değil mi?
Neredesin sen?
Morlardayım. Yaklaştın bana biraz.
Enes orada bekle benim.
20'desin. Sarı. Seni pembelerde bekleyeceğim.
Niye?
Pembe sonu. Yani sonuncu. Yani 30'da.
Niye? 30'da.
Ne bileyim ben 30'u. Ya da 31'de.
Ne?
Vallahi ben geçmek istiyorum.
Arkadaşlar merdivenlerden geri çıkmışsın. Geri inmişsin yanlışlıkla. Malca.
Vallahi olsun.
Aa ben geçmiştim ki. Abi bu taraftan mı gideceğiz? Aa ben bunları geçtim. Aa evet ben bunları geçtiydim. Hatırladık mı? Arkadaşlar yanlışlıkla yanlış yola gittim. Şöyle koşa koşa gidelim buradan. Şöyle bunu alalım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Arkadaşlar buradan aşağı iniyorduk. Ben aşağı buraya ters sandım. Geri döndüydüm.
Bir tane daha merdivenlere geleceğim. Ben şu an silgilerdeyim.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Arkadaşlar silgi 35.
Enes ben 20'deyim. Enes abi ben seninle oynamıyorum. Niye beklemedin?
Alperen vallahi
Abi ben çıkacağım.
Alperen kafam çıldırdı.
Çıkacağım Enes.
Bana ne Alperen?
Çıkıyorum.
Ana görüyorum seni.
Çıktım.
Seni görüyor.
Çıkacağım ben.
Alperen seni görüyor.
Hani. Ama Enes ben oraya gelene kadar bir sürü var.
Yo.
Niye gittin? Ben abi Enes oynamıyoruz artık.
Yo yok ki.
Git sen benimle konuşma.
Üf Alperen.
Yarışmıyoruz da. Git oynamıyorum.
Ödül de pastaydı.
Arkadaşlar ben geri mi gittim?
Geri gidiyor.
Arkadaşlar ben geriye gitmiştim.
<laughs>
Arkadaşlar ben ters yola gidiyormuşsun 2 saattir. Var ya.
Ana!
Var ya. 2 saattir buraya gidecektim.
Ben seni burada bekliyorum lan.
Abi ben oynamayacağım. Seninle.
Ben seni bekliyorum valla.
Arkadaşlar bence bu parkurumuzda bu kadar olsun. Hoşça